Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim kargom geldi. Dezenfektadık. Dezenfektadık. Bakalım içinden ne çıkacak. Anne sen meraklı mısın?
Tamam, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın. Acaba bu ne? Tanıyor mu?
Bakalım beğenecek misin?
Arkadaşlarım görebiliyor mu?
Önce paketi açman gerekiyor.
İyice. Ah! Ah! Ah!
Arkadaşlar Ela mutfakta zaman geçirmeyi çok sevdiği için önlük ve şapka aldık. Şimdi onları takıp tekrar video çekimine devam edeceğiz.
Arkadaşlar giydim kostümümü.
Bundan sonra Ela mutfaktaki tariflerini önlükle şapkasını giyerek paylaşım yapacak.
Bundan sonra
Çok mutlu oldu kendisi. <laughs>
<laughs>
Ela'cığım hadi kapatmamız gerekiyor. Ne söyleyeceksin?
Görüşürüz arkadaşlar. Bunu beğendiyseniz like atın ve benim videolarımı YouTube kanalıma girip izleyebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.